İnsan yaşamının başından itibaren içinde yaşadığı dünyanın kesin bir maddesel gerçekliği olduğuna şartlanmıştır. Bu şartlanma içinde büyür ve tüm hayatını bu bakış açısı üzerine kurar. Ancak modern bilimin ulaştığı sonuçlar sanıldığından çok farklı ve çok önemli bir gerçeği ortaya çıkarmıştır. Dışımızdaki dünya hakkındaki tüm bilgiler bize beş duyumuz aracılığıyla ulaşır. Bu dünya gözümüzün gördüğü, kulağımızın duyduğu, burnumuzun kokladığı, dilimizin tattığı ve elimizin dokunduğu bir dünyadır. İnsan doğduğu andan itibaren bu beş duyuya bağımlıdır. O nedenle dış dünyayı ancak bu duyuların tanıttığı şekliyle tanır. Oysa algılarımız üzerinde yapılan bilimsel araştırmalar, dış dünya dediğimiz kavram hakkında bugüne kadar sanıldığından tümüyle farklı gerçekleri ortaya koymuştur. Maddenin ardındaki bu sırrı kavramak için önce dış dünya hakkında bize en çok bilgi veren duyumuz olan görme hakkındaki bilgilerimizi hatırlayalım. Görme işlemi birkaç aşamada gerçekleşir. Görme sırasında herhangi bir cisimden gelen ışık demetleri yani fotonlar göz merceğinden kırılarak geçer ve gözün arka tarafındaki retinada odaklanır. Burada elektrik sinyallerine dönüştürülen ışınlar görme siniri aracılığıyla beynin arka tarafındaki görme merkezine iletilir. Görme işlemi de beyindeki bu merkezde gerçekleşir. Hayatımız boyunca izlediğimiz her görüntü, başımızdan geçen her olay gerçekte bu küçük ve karanlık bölgede yaşanmaktadır. Şu an seyretmekte olduğunuz bu filmde kilometrelerce uzağa baktığınızda gördüğünüz uçsuz bucaksız manzara da aslında bu birkaç santimetre küplük yerde oluşmaktadır. Şimdi bu bilgiyi daha dikkatli bir şekilde düşünelim. Görüyorum derken aslında gözümüze gelen ışınların elektrik sinyaline dönüşerek beynimizde oluşturduğu etkiyi görürüz. Görüyorum derken aslında beynimizdeki elektrik sinyallerini seyrederiz.
Bu arada gözden kaçırılmaması gereken bir nokta daha vardır. Beyin ışığa kapalıdır ve içi tamamen karanlıktır. Dolayısıyla beynin ışığın kendiyle muhatap olması asla mümkün değildir.